Ulan oha be, oha be salak herif be! Koskoca sokağı görmedi mi lan?
Gördüm onları, gördüm.
Kiminle?
Bacımı, olduyla.
Olduyla mı?
Ha.
Ya düş önüme, düş göster bana onların yerini çabuk! Koş ulan koş çabuk!
Gel, gel.
Yürü lan yürü, kaldır kıçını, yürü eşşoğlu eşek, yürü!
Koş. Koş. Ah, işte orada.
Ha, şimdi ben göstereceğim onlara.
Ah baba!
Nerede o ırz düşmanı? Gözü dönmüş it, çabuk nerede söyle!
Kim nerede?
Oldu denilen meymenetsiz.
Nereden bileyim babacığım?
Ulan hani gördüm dedim bana?
Gördün mü baba?
Tuh sana, abim olacaksın değil mi? Bana iftira etmeye utanmıyor musun? Sana da yazıklar olsun baba. Şu salağa inanıp kızından şüphe ediyorsun.
Affet beni yavrum, elimde değil, ne bileyim, Allah cezanı versin, sen rüya mı gördün ulan salak herif? Ne olur yavrucuğum affet beni, iftira ettim sana. Yürü ulan yürü, düş önüme! Rüya görüyorsun, gördüğün rüyaya beni de inandıracaksın ha! Yürümüyor musun sen, yürü lan! Yürümüyor musun sen ya? Geberteceğim.
Hadi in aşağı. Tehlike geçti.
Arkanı dön be.
İş mi bu yaptığımız ha? İş mi söyle?
Hayır, çiş. Korkudan altıma ettim.
Bırak şimdi gırgırı.
Ne gırgırı be, ben fırt okurum.
Bana bak, babamla karşılaştığın zaman biraz tatlı sözler söyle.
O surata bakıp nasıl güzel söz söylerim müşerref, surat surat değil, mahkeme duvarı. Puh inek, inek.
Biraz gayret et, alıştır kendini. Tamam mı sevgilim ha?
Tamam sevgi, ay. Şişt, arkanı dön, küçüğümü yapacağım.
Babama tatlı söz söyle.